Söyle bakalım, ne istiyorsun sen tatlım?
Hasta olmak istiyorum.
Niçin hasta olmak istiyorsun? Ağzın acıyacak, gözlerin acıyacak.
İşte öyle olmak istiyorum.
Allah Allah. Hasta olmak istiyorsun yani. Ama hasta değilsin.
Hasta olmak istiyorum.
Abin hasta ama çok canı yanıyormuş.
Benim de canım yansın.
Senin de mi canın yansın?
Evet.
Allah Allah. Ama ben üzülüyorum çok o zaman.
Ha, ama anne evet oldu. Ben olmadım. Olmak istiyorum. <laughs>
Efe oldu diye mi ağlıyorsun? Sen de olmak istiyorsun. Beraber mi hasta olacaksınız?
Evet.
Ateşi de yüksekmiş bir tanemin.
Benim de ateşim yüksek.
Ne diyorsun?
Benim de ateşim biraz yüksek olsun.
Yani.
Hasta olmak istiyorum.
<laughs> Hadi hoşça kal de.
Hoşça kal demeyeceğim.
De anneciğim.
Demeyeceğim.